Çok değerli Tepecik ailem. Tepecik Merkez İmar Planları Büyükçekmece Belediye Meclisi'nden oy birliğiyle geçmişti. Şimdi de imzaladık. Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne gidiyor. Oradan da çıktıktan sonra Ekrem İmamoğlu Başkanımızın onayıyla bize geri gelecek ve Tepecik merkezdeki plan sorunu bitmiş olacak. Yıllardan beri beklediniz. Biz gece gündüz Tepecik planlarından yattık kalktık ama siyaset bunu engelledi. 2024 31 Mart'ına kadar meclis çoğunluğu AK Parti'de olduğu için çıkartamadı. Meclis çoğunluğunu bize verdiniz. 3 ayda çıkarttık. Tepecik merkezdeki binaların her biri 5,5-6 depreminde yıkılacak durumda maalesef. Koşar adım giderek vatandaşımızın can ve mal emniyetini sağlamak zorundayız. Vatandaşlarımız bizleri bu makamlara getirirken siyaset yapmamızı değil, hizmet yapmamızı isterler. Biz bugüne kadar hizmet yaptık, vatandaşımızı mutlu ettik, hep kazandık. Şimdi de vatandaşımız yetkiyi verdi, gereğini yaptık. Bundan sonra artık vatandaş belediye müteahhit üçgeninde Tepecik'te de, Tepecik merkezde de kentsel dönüşüm hızlanacak. Vatandaşımızın can ve mal güvenliği sağlanacak. Emeğe geçen bütün arkadaşlarıma, Ekrem İmamoğlu Başkanıma, Büyükşehir İBB Meclisi'ne 1/5 binliği hızlı geçtikleri için çok teşekkür ediyorum. Büyükçekmece Meclisi'ne teşekkür ediyorum. Emeğe geçen teknik arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Başkan yardımcısı arkadaşlarıma, müdürlerime çok teşekkür ediyorum. Tepecik ailemize hayırlı olsun. Büyükçekmece'mize, Büyükçekmece Belediyesi'ne hayırlı olsun.